Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA yirmi maçlarına Demir Grup Sivasspor Gençler Birliği maçıyla devam ediyoruz. Şimdi ben bir kadroyu ayarlayayım. Birazdan sizlerle görüşürüz. Evet, kadromuz bu şekilde. Hemen hızlıca sayıyorum. Samassa, U Çiftçi, Osman Paşa, Apindangoye, Goiano, Emre Kılınç, Hakan Arslan, Mert Hakan Yandaş, Erdoğan Yeşilyurt, Aruna Kone ve Yatabare. Şimdi maçımıza başlıyoruz. Yağmurlu bir havada Gençler Birliği Sivasspor maçı. Maça Yatabare'nin santrasıyla başlıyor Sivasspor. Aruna Kone, Erdoğan Yeşilyurt. Şimdi Goiano, Marcelo Goiano. Marcelo Goiano süratlendi. Goiano pas Kone'ye doğru, savunma. Şimdi Stancu. Yılmaz. Yılmaz. Goiano kaptı o topu. Şimdi Erdoğan. Erdoğan. Mert Hakan'a verdiği Polomot. Sessegnon. Ryan Sessegnon. Sessegnon. Apindangoya kademede. Taç bizim. Marcelo Goiano. Erdoğan. Erdoğan Mert Hakan'a, yine Polomat. Yine aynı ikili karşı karşıya, yine aynı kazanan. Fabricio. Sessegnon. Stancu. Şimdi tehlike Marcelo Goiano ve korner. Kornerle devam ediyor maç. Kandeyaş. Samassa. Sessegnon. Hakem out gösteriyor. Caner. Apindangoye. Apindangoye. Pardon. Erdoğan. Erdoğan Yeşilyurt. Ortası Polomat. Erdoğan tekrar kaptı topu. Erdoğan. Erdoğan yine ortayı yapamıyor. Erdoğan bir türlü orta yapamadı. Fabricio. Kandeyaş. Şimdi harika bir pas. Yılmaz. Caner, yeniden bir korner. Caner Osman Paşa. Orta Sessegnon'dan korner mi? Hayır, out. Samassa. Caner. Caner Osman Paşa. Caner. Kone. Şimdi Yatabare. Mert Hakan'a. Mert Hakan çok gitti. Çok gitti Mert Hakan Yandaş.
Marcelo Goiano. Erdoğan. Erdoğan kaptırdığı topu geri aldı. Yatabare. Kone pası geçmedi. Kandeyaş. Fabricio. Yasin. Yasin Pehlivan. Samassa. Bu arada büyük bir hata. Şimdi Stancu, Stancu, Samassa. Hatasını telafi ediyor Samassa. Ve maalesef kalemizde golü görüyoruz. Stancu'nun kafa vuruşu, kalemizde golü görüyoruz. Yatabare, Kone, Erdoğan, Goiano, Marcelo Goiano, Yatabare, Kone, Yatabare, Yatabare vurdu. Kale boş. Maalesef o boş kaleyi değerlendiremiyoruz. Sessegnon. Sessegnon'dan pas. Kandeyaş. Kandeyaş. Uğur. Yerde kaldı Kandeyaş ve faul. Tehlikeli bir noktadan faul kullanıyorlar. Kullandılar. Kaleye doğru direkt ve Yasin Pehlivan dışarı atıyor topu. Büyük bir tehlike yaşıyoruz yeniden kalemizde. Faul kullanıyoruz şimdi. Apindango'ya. Mert Hakan. Erdoğan Mert Hakan'a verdi. Kaptırdı Mert Hakan. Sessegnon. Stancu. Tekrardan Sessegnon. Marcelo Goiano. Mert Hakan. Mert Hakan kaptırıyor topu Fabricio'ya. Fabricio. Şimdi Yılmaz. Yılmaz'dan kapıyor topu ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda bir sıfır gerideyiz. Yasin. Benjamin. Emre. Aruna Kone. Bu arada aynı kadroyla sahadayım. Fabricio. Erdem Özgenç. Erdem. Bir duvar pası oynadı. Erdem. Erdem ilerliyor. Erdem taç çizgisine yakın. Erdem pasını verdi. Bogdan Stancu. Stancu. Stancu Apindango'ya kademede.
Şimdi korner. Yine bir duran top. İçeriye doğru. Korner mi bakıyorum. Ve hayır, out. Apinangoye. Caner yeniden kaptırıyoruz topu. Çok top kaybı yaptık bu maç. Yılmaz. Yasin. Pehlivan Stancu dışarıya. Stancu dışarıya vurdu. Şimdi Samassa. Mert Hakan pası isabetsiz. Sessegnon. Stancu. Bogdan Stancu. Kandeyaş. Samassa. Şimdi hızlı başlattı. Mert Hakan. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan. Mert Hakan Yandaş pasını verdi. Emre. Emre, Aruna Kone, Yatabare, Mert Hakan. Geçmedi top. Şimdi Yasin. Bejdemir. Şimdi bir hata. Gol şansı. Aruna Kone. Atamıyor. Aruna Kone maçtaki en net fırsatımız. Maçtaki en net fırsatımızı yakalıyoruz ama atamıyoruz. Şimdi ben bir değişiklikler yapacağım. bir sıfırı çevirmek için iki forvet Skuletic ve Fernando Andrade, bir de Yasin Öztekin'i aldım. Şimdi maçımıza devam ediyoruz. Şimdi değişikliklerimiz oluştu. Uğur, Caner, Caner Osman Paşa, Caner, Hakan Arslan, Hakan, Hakan gitti. Hakan vurdu Nordfeldt. Nordfeldt kurtardı. Emre korneri kullandı. Şimdi Andrade olmadı. Mert Hakan top kaptı. Hakan Arslan. Nadir. Hakan. Caner. Yine bir top kaybı. Bugün çok kötü oynuyor Sivasspor. Şimdi Emre. Emre Kılınç. Emre Kılınç. Skuletic. Skuletic. Andrade ve top kaybı. Yılmaz. Pas. Nadir. Yılmaz. Yılmaz. Emre. Marcelo Goiano. Mert Hakan. Skuletic. Şimdi bir boşluk ama Andrade bir türlü bir pas atamıyor. Bir pas bile atamadı Andrade.
Kandeyaş. Kandeyaş. Orta Samassa. Mert Hakan. Mert Hakan. Yine bir top kaybı. Çok kötü oynuyor Sivasspor. Mert Hakan. Emre. Fernando Andrade. Sessegnon. Nadir. Sessegnon. Sessegnon. Faul. Faul işaret ediyor hakem. Serbest vuruşu kullanacak Sessegnon. Kullandı Sessegnon. Apindangoye, Fernando, Hakan, Uğur, Hakan Arslan. Şimdi Skuletic, Skuletic, Skuletic ve gol! Sivasspor Skuletic'le golü buluyor. bir bir. bir sıfırdan bir bir Skuletic oyuna girdi, golünü attı. Burada müthiş bir depar ve tam köşeye yerden atıyor Skuletic. Fernando yine bir pas atamıyor. Bu adam ne biçim oynuyor? Aite, Yasin, Fabricio, Uğur, Yasin, Yasin Öztekin. Maçtaki son atak olabilir. Şimdi Uğur, Yasin, offside. Şimdi Erdem, Erdem Özgenç, Diallo, Uğur, Caner ve maç bitiyor. Sivasspor ve Gençler Birliği bir bir berabere kalıyor.